Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TÖDER TYT 1. denemesinin Türkçe soru çözümlerini yapacağız. Demiş ki bana, altı çizili sözlerle ilgili anlatılmak istenenler hangisinde sırasıyla verilmiştir? Baktım arkadaşlar, zaten tipik bir sorumuz. Diyor ki bir kış gecesi eğer bir yolcu romanını okurla uzun uzadıya bir sohbetle başlayan kalbini okumanın zaman zaman ele avuca sığmaz. Ele avuca sığmaz ne demek? Onu tutamamak, engelleyememek arkadaşlar. Peki baktım. Şimdi burada kolay anlaşılamayan olur mu? Hiç alakası yok. Anlatımda yeniliklere açık olmak asla. Ne alaka ele avuca sığmamakla? Kural tanımayan kalsın. Anlatımda sınır olmayan kalsın. Baskı altına alınamamak kalsın. Şimdi 3 tane ihtimal var. Devamını okuyalım. Şuraları geçin hemen. Hikaye içinde bulunduğumuz dünyanın akışına avuçlarımızın arasından hızla kaymasına kendince karşı çıkıyor. Suları ne diyor? Tersine akıtmak istiyor. Ne demek suları tersine akıtmak? Bu imkanı olan bir şey mi arkadaşlar? Değil. Baktım o zaman güç durumları işlemek değil. Farklı yöntemler denemek değil. Baktım imkansız olanı zorlamak. Aynen öyle. Ne olacak cevabım? Adana olacak arkadaşlar. Risksiz güzel bir soru. Devam ettim, 2'ye geldim. Biraz hızlı geçtim. Şimdi 2'ye geliyorum. Diyor ki sözlerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Bakalım. İşler nasıl gidiyor diye sorduğunuz bir esnaf sinek avlıyoruz diyorsa bu yeteri kadar müşterisinin olmadığını, aynı öyle sinek avlamak ne demek? Günde böyle bir iki tane iş olması arkadaşlar. Burası doğru. Eğer biri için bal alacağı çiçeği biliyor diyorsanız onun ne kadar dikkatli biri olduğunu. Ne alaka? Bu bir kalsın. Aynı biçimde ağzı laf yapmak sözü kastettiğiniz kişinin iyi bir konuşmacı olduğunu, aynen öyle ağzı güzel laf yapıyor diyorsun, beni ikna etti, güzel konuşuyor diyorsun, doğru. Biri için insan evladı demeniz o insanın iyi biri olduğu, aynen öyle kullanıyoruz zaten, iyi bir insan evladı diyoruz. İnsan müsveddesi diyorsak ne demek arkadaşlar? İnsanlıktan uzak, insanlıktan yoksun demek istiyoruz demek ki burası da doğru. Zaten baktım, bal alacağı çiçeği bilmek ne demek? Kurnaz. Nerede ne yapacağını, kimden bal alacağını iyi biliyor. Nereden bal alacağını iyi biliyor demek arkadaşlar. Kurnazlık anlamında kullanıyorum ben bunu. Demek ki cevap ne olacak? Alakasız bir açıklama verdiği için Bursa olacak diyorum. Devam edelim. Şurada 3. Geldim 3'e. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hemen hızlıca bakalım. Düşünmek için kişinin kavramlara, bilgiye gereksinimi vardır. Ancak durgun değil, devingen bir bilgi olmalıdır bu. Yaşantının getirdiği bir bilgiye ipucu.
Yaşantının getirdiği bir bilgi. Böyle olmaz da bu. Yaşamdan ve insandan kopuksa süs bir bilgidir. Ben aldım şu an alacağımı. Hemen bakalım. Soru sormaya yöneltmemesi, yorum gücünden uzak olması, hayatı gerçekleriyle yansıtmaması arkadaşlar birebir değil mi? Gerçek yaşamdan ve insandan kopuksa, hayatı gerçekleriyle yansıtmıyorsa aynı zaten. Demek ki cevabım ne olacak? Ceyhan olacak arkadaşlar. Zaten paragraftaki ipuçlarından bir tanesi budur. Sana muhakkak benzer kelimeleri verir. Adam nasıl bulmanı sağlayacak? Benzer ilişkili kelimeleri sana verecek. Cevap Ceyhan. 4'e geldim. Her zaman önce bir soru kalıbını okuyacağız. Diyor ki bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisi? Hemen bakalım. İnsan bir kitabı okuduktan sonra kitabı okumadan önceki halinden daha akıllı hareket edebilmeli. Daha az ön yargılı olmalı, daha iyi görebilmeli ve duyumsamalı, duyabilmeli. Tamam. Kitap duygu ve düşünce dünyamıza bir şeyler kattığı için, bizi olmamız gerektiği yöne doğru ilerlettiği için, bize bizi ve insanlığı tanıttığı için okunur. Baktım şimdi. Kişinin en önemli uğraşı kitap okumak değilse o kişi sosyal ne alaka? Ele. Kişide olumlu davranış değişikliği gerçekleştiği için, bak burada ne diyordu sana? Şurada veriyordu. Kitabı okuduktan sonra okumadan önceki halinden daha akıllı olmalı. Kişide olumlu davranış değişikliği gerçekleştirdiği için, kişinin insanı ve dünyayı tanımasını sağladığı için zaten burada verdi sana bak. Bize bizi ve insanlığı tanıttığı için dedi. Kitap okunur. Zaten arkadaşlar artık aynı şeyi mi versin size? Doğrudan birbiriyle ilişkili kelimeleri, ilişkili cümleleri vermiş. Ne olacak cevabım? Çok bariz bir şekilde Bursa olacak arkadaşlar. İlerledim. 5'e geldim. Şimdi 5. soru biraz ups bir soru. Öncelikle bakalım. Bu parçada geçen hayat toyu, toy ne demek arkadaşlar? Olgunlaşmamış, daha böyle çocuk kalmış, toy kalmış. Bakalım. Bu parçada geçen hayat toyu sözüne yukarıdakilerden hangisi veya hangileri örnek oluşturmaz? Hızlıca okuyorum. Sabahattin Ali eserlerinin belirleyici ve samimi özelliği yazarın kahramanıyla arasında mesafe bulunmaması. Bu yönüyle eserlerde genellikle aynı karakterlerin yaşamlarında aynı duygularla yol alıyoruz. Kuyucaklı Yusuf, Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan, Değirmen bu eserlerde aynı kahraman tipi birçok alanda bilgi sahibi olan ama hayat toyu, sorumluluk sahibi insanları örnek almaya meraklı, mücadeleci, melankolik. Bu insan tipinin bir uyumundan söz edeceksek eğer, Sabahattin Ali'nin kahramanlarının edebi metnin barındırdığı fikirlerinin suniliğiyle örtüştüğünü söyleyebiliriz. Bak suni kelimesini aldım, şuradaki hayat toyunu aldım. Ne demek istiyor biliyor musun? Bunlar diyor dışarıda görüyor görüyor, yani bilimsel olarak aslında gözlemci olarak biliyorlar. Ama iş kendilerine geldiğinde pratik olmadığı için bunları uygulayamıyorlar. Bir hayat deneyimleri yok. Hayatta toy kalmış, olgunlaşamamışlar demek istiyor arkadaşlar. Yani dünyayı hep aslında uzaktan izlemişler demek istiyor. Peki baktım hangileri örnek oluşturamaz? Diyor ki Dünya ile ilgili derin araştırma ve farklı yaşam yaklaşımları olmasına rağmen evindeki lambayı değiştiremeyen. Aynen öyle. Evindeki lambayı değiştiremiyor. İnsanlara ahkam kesiyor, işte nasıl lamba değiştirileceğini söylüyor ama kendi evindeki lambayı değiştiremiyor. Çünkü hep gözlemlemiş, hep izlemiş. Bilimsel alanda verdiği konferanslarıyla ün sağlamasına karşın fatura yatırmak için nereye gideceğini bilmeyen. Aynen öyle. Yine toy kalmış, olgunlaşamamış. Edebiyat dünyasında eleştiri kuramlarıyla bilinen fakat yeni çıkan bir kitap hakkındaki eleştirileri tutarlılık göstermeyen, ne alaka şimdi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Baktım 1 ve 2 uyum sağlıyor ama 3. şık uyum sağlamıyor arkadaşlar. Ne diyeceğim cevaba? Yalnız 3 diyeceğim. Ne demekmiş hayat toyu olmak? Her zaman hayatı gözlemlemek, hayatın içerisinde bir rol alamamak demekmiş hayat toyu. Geldim 6. soruya. <clears throat> Numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra, hangisinden sonra? Çünkü bu kişisel duyguyu oluşturan etkenler, iç koşullar kişiden kişiye değişmektedir cümlesi getirilmeli. Hemen okuyalım. Dünyada tanımı en güçlü olan, en öznel, en görece değerlerden biri mutluluk. Tamam. Böyle olunca belirlenmesi, tanımlanması elbette ki olanaksızdır. Ne var ki elektrik tanımlanamıyor diye nasıl yoktur denemezse mutluluğa da öylece yoktur denilemez. Mutluluk vardır var olmasına da belki herkesin mutluluğu başka başkadır. Sana dedim ki ipucu verecek arkadaşlar. İpucu verecek, vermiş mi? Vermiş. Başka başka ne demek? Kişiden kişiye göre değişmek demek arkadaşlar. Başka başka kişiden kişiye göre değişmek. Burada bana bal gibi bir ipucu verdiyse ne diyeceğim ben de cevabına? Ceyhan'dan sonra kişiden kişiye göre değişmek kısmı getirilebilir diyeceğim. Yani 6. sorumuzun cevabı Ceyhan olacak sevgili arkadaşlar. 7'ye geldim. Diyor ki, bu da tipik bir soru. Bu parçada 3 numaralı cümlenin parçadaki işleviyle ilgili olarak hangisi doğrudur? Bakalım hemen. 3'ü okuyacağım özellikle de hepsine bir bakayım. Bugüne kadar kahve üzerinde yapılan tüm araştırmaların sonucunda elde edilen bilgilere göre günde 2 bardak kahve içildiği takdirde rahim ve kolon kanserine yakalanma riski azalmakta. Ancak uzmanlar kahvenin çok tüketildiğinde birçok yan etkisinin olduğunu da belirtiyor. Kahve çok tüketildiğinde insanlarda uykusuzluk, ritim bozukluğu ve algılamama gibi belirtiler gösterebilir. Ne yaptı? Şimdi bak şıklara bakmadım. Adam burada sana diyor ki kahvenin tüketilmesinde birçok yan etkisinin olduğu, sonra da diyor ki bak kahve çok tüketilirse olacak yan etkiler de bunlar. Yani 2'de söylemiş olduğu şeyi destekleyecek örnekleri vermedim arkadaşlar. Aynen öyle. Bakalım hangisinde var bu? Şurada. İkinci cümlede öne sürülenleri örneklerle somutlaştırmış. Aynen öyle. Çok basit, cevabım Denizli olacak arkadaşlar.
8'e geldim. Bu da böyle mantıksal bir soru. Diyor ki bu cümleden kesin olarak çıkarılabilecek yargı hangisi? Pazar akşamı final maçında karşılaşacak iki takımın da birer mağlubiyeti bulunmaktadır arkadaşlar. Baktım şimdi. Pazardan önce oynanacak son maç cuma. Ne alaka? Hayır. Kupada bu maçtan önce en az iki karşılaşma oynanmıştır diyor. Baktım arkadaşlar zaten diyor ya birer mağlubiyet. O zaman ne oluyor? En az iki tane karşılaşma olmuş olmuyor mu? Doğrudan cevap Bursa. Bu kupadaki maçlar her zaman pazar gününe alaka. Bu iki takım oynadıkları maçların hiçbirini kaybetmemiş. Adam sana mağlubiyet dedi zaten. Ele. Bu iki takım pazar akşamı oynanacak maçta ilk kez karşı karşıya gelecek. Böyle bir şey dememiş bana. Ele cevap Bursa olacak. Geldim 9'a. Diyor ki bana bu cümlede modernlikle ilgili yapılan eleştiri hangisidir? Ben hep öğrencilerime şunu diyorum. Uzun paragraflardan korkmayın, kısa paragraflardan korkun. Her zaman arkadaşlar uzunlarda muhakkak bir ipucu verir ama kısalar biraz insanın aklını kurcalar. Şimdi bakalım. Modernlik özünde geleneğin sağladığı gerçeklerin yerine yarı gerçekler. Şimdi bu bir bana ipucu. Yarı gerçekleri çizdim. Yarı gerçekler sunma ve geleneğin sunduğu bütünlükten vazgeçmek, bütünlükten vazgeçmiş bulanık bir görüntü sergilemeye çalışma şeklinde kendisini gösterir diyor arkadaşlar. Yani böyle bir yarı gerçek olacak, bir de bütünlükten vazgeçmek olacak. Bakalım. Geleneğin insanlara sağladığı bütüncül hakikat anlayışını vermemesi. Tamam, al işte. Doğrudan Adana, doğrudan risksiz, sıfır riskli bir soru. 9 Adana dedim. Anladık. Neden böyle olduğunu da anladığımızı düşünüyorum. 10'a geldim. En sevdiğim konulardan bir tane. Şunu bir tık küçültebiliyor muyum? Bakacağım şimdi. Küçülttüm. Evet. Demiş ki ses olayları, ses bilgisini biliyorsunuz. Sırasıyla hangisi de ses olayları? Şimdi sen bunu hayatta, hayatta, ne oldu hayatta, hayatta oldu. Yani burada bir sertleşme var. Ünsüz sertleşmesi yani benzeşmesi. Şimdi bakalım o zaman. Yumuşamayı ele, sertleşme, sertleşme, düşmeyi ele. Cevap B, C, E'den bir tanesi. Kendini yalnız diyor. Sen bunun yalından geldiğini biliyorsun. Yalın olmak, tek olmak. Yalınız demiyorum, yalnız diyorum. Burada bir ünlü düşmesi var bakalım. Şunu ele. Ya B ya E. Hisseden normalde nedir arkadaşlar? His etmek, hissetmek diyorsam arada bir ünsüz türemesi var. Baktım şimdi. Ünlü daralması diyor zaten eledim. Cevap Bursa çıktı. Devamına da bakalım. Ne demiş? Filozoflar buna evet diye cevap verir. Diye nedir? Demekten gelir. Diye demiyorum, diye diyorum. O zaman burada bir daralma var arkadaşlar. İhtiyacı demiş. İhtiyaçı, ihtiyaçtır normalde. İhtiyacı olduysa burada da bir ünsüz yumuşaması vardır. Cevap ne olacak zaten? Bursa olacak söylemiş olduğumuz gibi. 11'e geldim.
Yazımı yanlıştır demiş. Çok basit, hemen bakalım. Sarf etmek ayrı yazılır. Terk etmek, arz etmek, sarf etmek gibi. Bu da yine ayrı yazılacak. Yepyeni nedir? Pekiştirme, pekiştirmeler daima birleşik yazılır, bitişik yazılır. İç içe zaten bildiğiniz gibi ayrı. Elveriş nasıl yazılıyor arkadaşlar? Elverişli bir anlayış demiş. Zaten sıfat görevinde. Nasıl yazacağım? Bitişik yazacağım. Çok bariz bir hata vermiş. Hale zaten az önceki soru tiplerinde de bana vermişti. Bir ipucu vermişti. Bu da yine bu şekilde yazılacak. Ama elveriş birleşik yazılır. Cevabımız Denizli olacak. Geldim 12'ye. Bu kadar uzun bir soru olduğuna bakmayın. Çok basittir eminim. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişmesine uğradığında bu tür birleşik kelimeler bitişik yazılır. Ne gibi mesela biliyor musunuz? Kadın budu. Ay buraya yazmakla uğraşamıyorum ben. Neyse yazmayayım. Kadın budu arkadaşlar. Mesela kadın budunun kadınla veya butla bir ilgisi yok. Hop bitiştir. Veya ne olabilir? Az önce aklıma gelmişti. Unuttum şu an arkadaşlar. Keçi boynuzu. Keçi boynuzu olabilir mesela. Bu da yine keçiyle ve boynuzla bir ilgisi olmadığı için ne olacak? Bitişik yazılacak. Bu tarz bir şey arıyorum. Baktım. Bıdı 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 okuyorum. Yalı çapkını. Şimdi yalı çapkını arkadaşlar bir kuş ismi. Peki bunun yalıyla veya çapkınlıkla bir ilgisi olabilir mi bu kuşun? Bir ilgisi olamaz. Ne yapacağım? Adam zaten bana böyle bir açıklama vermişse yalı çapkınını diyor ki bitişik yaz. Sen bunu nasıl ayrı yazarsın diyor. Cevabım hop Adana olacak gençler. 12A. 13'e geldim. Çok basit. Hemen hemen noktalamayı yapalım. Şunu bir tık büyüteyim mi size? Bir saniye. Diyor ki bir gün okuldan eve geldiğimde otoriter bir yapıya sahip olan, otoriter ne demek? Baskıcı, baskın. Otoriter bir yapıya sahip olan babamın elinde şiirlerimin yazılı olduğu defterimi gördüm. Nokta. Aynen nokta. Aman Allah'ım, ünlem. Defterde yazılı olanları düşününce kalbim küt küt atmaya başladı. Tepkisinin ne olacağını tahmin bile edemiyordum. Yüzüm heyecandan kıpkırmızı olmuştu. Babam yüzüme baktı. Okuma gözlüğünü indirirken hayatım boyunca unutamayacağım şu cümleyi söyledi. 2 nokta, tırnak gelsin. Sakın yazmaktan vazgeçme. Arkadaşlar bana çok bariz bir şekilde vazgeçme demiş. Yani normal olarak cümleyi bitirmiş. Geldi, konuşamadım. Geldi noktam. Vazgeçmedi noktayı koyduk. Şuraya da tırnakla beraber kapattık. Baktım şimdi ne gelecek? İlk başa nokta gelecek. Nerede? Şu galiba. Bakalım iki nokta şu aynen öyle. Bakalım bir daha emin olalım. Evet 13 Denizli çıkıyor. Yani nokta, ünlem, iki nokta, tırnak, nokta, tırnak gelecek arkadaşlar. 13 Denizli. 14'e baktım. <clears throat> Altı çizili sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Arkadaşlar yapım ekleri bir sözcüğü türeten eklerdi biliyorsunuz. Çekim eklerinde türeme gibi bir şey yoktu. Arabayı demiş, kökü zaten araba. Buraya bir tanecik çekim eki getirdim. Burada yok.
Yağışlar yağmaktan yağış yapım eki, yağışlar demişim, bir tane çekim eki getirmişim. 2 olacak muhakkak. Demek ki şunu ele, şunu ele, şunu ele, ya Ceyhan ya da Denizli. Fidanlıkta 1 metreye yakın kar varmış. Fidanlık arkadaşlar. <clears throat> Fidandan fidanlık yapım eki, fidanlıkta dedim, burası da çekim eki. Hem yapım hem çekim varsa cevap hem 2 hem 3 olacak. Yani Ceyhan olacak 14. sorunun cevabı. Şimdi sana diyorsa ki türü bakımından, tür dediği şey neydi? Bir sözcüğün türü ve görevi aynıydı. İsim mi, zamir mi, sıfat mı, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi? Sana bunları soruyordu. Şimdi bakalım. Okumaya gerek yok. Nasıl kuyu? İsim. Dipsiz kuyu. İsmin önüne geldiyse sıfat. Çılgın karanfil. Nasıl karanfil? Çılgın karanfil. İsmin önüne geldi sıfat. Nasıl zaman? Geniş zaman. İsmin önüne geldi sıfat. Nasıl kayıkhane? Loş kayıkhane. Yine ismin önüne geldi sıfat. Ama diyor ki hayırsızın biri. Burası nedir? Bir isim tamlaması. Hayırsız insan desem sıfat olurdu. Hayırsızın biri diyorsam burası isim olacak arkadaşlar. İsim görevinde olduğu için diğerlerinden farklı. Yani cevabım Edirne olacak elbette ki. Şimdi her zaman böyle sorular karşınıza çıkar. Hangisi yoktur diyor. Hemen neyi arayayım biliyor musunuz? En kek olan kısım, en basit olan kısım dönüşlülük zamiri. Baktım nerede? Kendi olduğunu biliyorsunuz dönüşlülük zamirinin. Hemen görmem lazım. Göremiyorum hala. Kendisi. Heh, gördüm. Dönüşlülük zamiri var. Eledim. Peki bakalım. Nerede var? Birçok insan. Bak burada nasıl insan? Birçok insan. Belgisiz sıfatı buldum arkadaşlar. Kaç insan? Ne kadar insan? Birçok insan. Kaç insan olduğunu bilmiyorum. Belgisiz sıfat. Belgisiz zamir demiş. Bakalım belgisiz zamir nerede vardı? Şimdi en baştan okumaya başlamamız lazım. Birçok insanda bulunan başkalarının yaşamı. Başkaları buldum. Başkaları. Başka insanlar demiyorum. Başkaları diyorum. Belgisiz zamir buldum arkadaşlar. Peki ne kaldı geriye? İşaret sıfatı veya işaret zamiri. Bakalım nerede var? Bu yaklaşım demiş. Bu yaklaşım hangi yaklaşım? Bu yaklaşım ismi işaret ediyorsa işaret sıfatı var ama işaret zamiri yok arkadaşlar. Cevabım Denizli olacak. Dediğim gibi kendi dönüşlülük zamiri, başkaları belgisiz zamir, bu yaklaşım işaret sıfatı, bir de ne bulduk? Bir şey daha bulduk. Birçok insan, kaç insan, birçok insan, bu da ne olacak? Belgisiz sıfat olacak gençler. Geldim. Kaça? 17'ye.
17'de çizmişim daha önceden. <laughs> Şunu bir silelim de tekrar yapalım sizin için. Şimdi diyor ki birinci cümlede sıfat fiil kullanılmıştır. Bakalım omurga sağlığı kısıtlamaların olmadığı, nasıl hayat kısıtlamaların olmadığı, dık dik duk dük gördüm. Anası mezar dikecekmişten var. İkincide isim fiil diyor. Durmaktan duruş, mayışmaktan var. Üçüncü cümlede edat ve bağlaç vardır. İyi bir duruş pozisyonu omurga üzerine binen ve bağlacı buldum. Omurgayı yıpratacak yüklerin minimal düzeye inmesini sağlar. Nerede edat? Edatı bulamadım, kalsın. Dördüncü cümlede zarf fiil vardır. Bakalım. Arak, erek gördüm arkadaşlar. Arak, erek gördüm. Zarf fiil var. Belirtisiz isim tamlaması bulalım. Pardon. Evet, belirtisiz isim tamlaması. Bakalım. Nerede var? Bazı önlenemeyen omurga hastalıkları şurası. Omurganın hastalıkları demiyorum. Omurga hastalıkları diyorum. Belirtisiz isim tamlaması var. Cevap o zaman Ceyhan olacak. Evet, bağlaç var. Doğru ama edat yok arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. 18'e baktım. Diyor ki bana 18'de de birinci cümlede ünsüz türemesi vardır. Zan etmek, zannetmek oldu. Şurada bir tane ünsüz türemesi buldum. İkinci cümlede zincirleme isim tamlaması. Bakalım. Rahat. Bu bir kalsın. Çok uzun çünkü. Üçüncü cümlede fiilden isim yapan ek vardır. Hemen bulalım. Size hemen anlatamayacağım şeyler var diyor. Tamam, bunu alışım. Almaktan alışmak, alışmaktan alışık arkadaşlar. Fiilden türeyen bir isim var. Doğru. Bağ fiilin zarf fiili olduğunu biliyorsunuz. Dörtte ne diyor? Zarf fiil vardır diyor. Hemen bakalım. Madan meden gördüm burada. Zarf fiil, bağ fiil buldum. Sonra ne demiş? Şuna bakalım. Belgisiz sıfat nerede var? Ama galiba o bir imkansız, bir imkansız, sadece bir imkansızdan bahsetmiyor arkadaşlar. Ama galiba o bir imkansızı arıyor. Herhangi bir anlamında kullandığım için burada da var. Ama demek ki ikinci cümlede herhangi bir zincirleme isim tamlaması yok gençler. Cevap Bursa olacak. En sevdiğim soru tipleri tabii ki cümlenin ögeleri. Baktım şimdi. Bir İstanbul hikayecisiydi yüklem. Bir İstanbul hikayecisi olan kim? Soruyorum. Olan kim? Hikayelerinde konu ve olaydan çok şiire ve etkiye uygun zaman parçaları üzerinde durmayı seven, bak an en var, sıfat fiil diyor ki beni bölme. Ben uzun bir ögeyim demek bu sana. Seven, bu dramatik anları incelemekte büyük başarı gösteren Sait Faik. Buraya kadar tamamı özne olacak o zaman. İpucu her zaman size sıfat fiil ekleridir. Sıfat fiili görüyorsanız bu ne demek biliyor musunuz? Allah rızası için beni bölme. Ben uzun bir ögeyim. Benim öncem de sonram da var demek arkadaşlar. An, en, dık, dik ekleri gördüğünüzde demek ki cevabım özne yüklem olan Denizli olacakmış. Peki geldim son 20. soru. Daha sonra arkadaşlar bir video daha çekeceğim. O videoda da devam edeceğiz sorulara. Demiş ki hangisi yoktur?
Bakalım Bozcaada'nın özgürlüğün ışıltısıyla bakan küçük tepesi minik bir çiçek ormanı. Şimdi bana böyle tatlı tatlı ne yapıyor? O ortamı tasvir ediyor, niteliyor arkadaşlar. Niteleyici sözcükler var elbette ki. Baktım uzun ince dallı söğüt ağaçlarının alacalı gölgeleri sahile inen patikaya düşüyor. İlkbaharın ılık naif rüzgar. Şimdi bana bir görmekten bahsetti değil mi? Burada bana bir görsel şov sundu. Görmek duyuma hitap etti. Bir de ılık naif rüzgar demek ki ben bu rüzgarı hissediyorum. O zaman ne var? Farklı duyulara yer verme var. Ne diyordu burada? Bir de bir tane benzetme var gibi. Gibi gördüm zaten, o zaman benzetme var. Kişileştirme var mı bakalım? Martılar adeta sevinç naralarıyla havayı çınlatıyor. Martı sevinç narası atar mı arkadaşlar? İnsana ait bir özelliği ne yaptım? İnsan dışındaki bir varlığa verdim. Teşhis sanatı yaptım. Yani kişileştirme yaptım. Ama burada herhangi bir ikileme ben görmedim. Uzun uzun deseydi veya işte kısa kısa deseydi, güzel güzel deseydi ikileme olurdu. Ama burada herhangi bir ikileme yok. Bir sonraki videoda da son 20 sorudan devam edeceğiz. Beklemede kalın.